Bak beni nereye getirdin? Oğlum kapı niye böyle? Bak kapıyı nasıl açacağım? Ah. Abi sen ne biçim bakıyorsun ama? Takip ediyorum lan, nereye gittin? Ha beni beklesene. Abi nerede? Buraya mı buraya mı? Buraya mı gitsem buraya mı? Orası beş yüz sekiz ne alaka? Gideyim mi? Lan ne yapıyorsun? Lan! Lan yeni ev. Asansör. Eşleşen anahtar gerek. Kapatak. Abi neredesin? Lan bak. Ben seninle uğraşamam. Eşleşen anahtarı nerede söyle. Abim. Abi ben bunu nasıl yakalayacağım? Eşleşen anahtar, eşleşen anahtar. Çöpte mi oğlum? Buzdolabında ne var? Burası boş. Abi bir karpuzla mı doyuyorsunuz? Neyse. Ulan ne buldum ben? Abi kapaklar da açılmıyor. Eski ev açılıyordu ama. Oğlum neredesin, ben hiç görmedim. Oğlum. Orayı nasıl açacağız lan? Ben onu bulmam lazım. Abi yok ama. Bana bak lan, gülme, neredesin? Oğlum bana bak, delirtme. Çık ortaya neredeysen. Oğlum bu ne lan, fener mi? Ne? Öf, her yerde de piyano müziği var. Abi ya ben yakalarken onu böyle böyle basıyorum. Ama önce asansöre giden kapının kilidini aç diyor burada. Yukarıda öyle yazıyor. Buraya açacak mı? <coughs> Nerede oğlum bu ya? Burada. Tamam.
Allah Allah. Anahtar bebeğin elinde. Abi nerede bu? Tamam. Dur. Tam o anahtarı mı getireceğiz? Nerede? Oğlum bak. Lan takıldım, ne oldu? Oğlum. Daireyi araştır diyor. Araştırıyorum işte. Abi yok mu bir şey kafanı?